İşte 6 Şubat'ta yaşadığımız depremden sonra Milli Eğitim Bakanlığı ile ek bir protokol yaparak 11 afet bölgesinde 11 anaokulu sözü verdik. Bugün 11 afet bölgesinde 11 anaokulu sözümüzün 10. okuluydu bu. Bundan sonra Elazığ'ı açıp bu sözümüzü bütün deprem bölgelerimizde 11 tane anaokulumuzu teslim ediyoruz. Benim Türkiye genelinde kalbimi koyduğum bir dernek Çocuklar Gülsün diye. Binlerce öğrencimiz oldu 12 senede. Özellikle deprem zamanı Kahramanmaraş'ta, Hatay'da okullarımız aylarca konteyner görevi gördü. Aylarca, onlarca öğrenci bizim anaokullarımızda barındılar, yediler, içtiler, yaşadılar. Sonra tekrar anaokulu olarak düzeltmelerini yaptık ve eğitim vermeye devam ettik. Biz 12 senelik bir derneğiz. Çocuklar Gülsün diye 12 senedir var. 12 senede 55 tane anaokulu açtık. 2 kere ek protokol yaptık. Bir tanesi deprem bölgesinde 11 anaokulu ek olarak yapacağımızın sözüydü. Bir tanesi de Narin. Narin için yapacağımız Diyarbakır'daki anaokulumuzun temeli atıldı. Çelik konstrüksiyonları dikildi. Bir seneye sığdırdık bunu. Sığması gerekiyordu. Ben çok heyecanlı bir tipim. Sanatçı olduğum için. Çocuklar Gülsün diye de benim sanatçı ruhumdan ziyade anne ruhum var. Ve ben çok heyecanlı ve aceleci bir tipim. Hemen her şey hemen olsun istiyorum böyle. Elimden gelenin fazlasını yaptım diyebilirim. Narin Anaokulu da çok hızlı ek bir protokolle izni alındı. Ankara'ya gittim. Milli Eğitim Bakanlığı sağ olsun ek bir protokolle hemen izin verdi. Hemen arazisi bulundu. Hemen temeli atıldı ve yılbaşından önce Bağlar mevkiinde olacak.
Bu köyde mi oluyor? Nerede yapılıyor?
Bağlar mevkiinde. Bazı şeylerin hızı ve heyecanı benim yapımla çok alakalı. Ağırdan alamıyorum.
Teşekkür ederim. Buyurun. Bunlar ters duruyorlar. Gel böyle dön. Gel.
12 senede 55 anaokulu açarak 30 binin üzerinde öğrenciye ulaşmışız. Bu müthiş bir şey gerçekten.
Bütün illerimize dokunmak tabii ki.
Vesaire nedir?
Yani 85 ilde 85 anaokulu olsun, 90 olsun, 100 olsun, benim ömrüm yettiği sürece. Her seferinde söylüyorum, çocuklarım artık Google'a erişebiliyorlar, ergenlik çağındalar. Ben gözlerimi kapattığım zaman da 3 tane oğlum devam ettirsinler. Anaokulu çok önemli, okul öncesi eğitim çok önemli. Eğitimin birinci başlangıcı. Çocuklar okul öncesi eğitim aldıklarında ruhsal ve bedensel gelişimlerini, özgüvenlerini, yemek yeme, altındaki bezden kurtulma, ilk kalem tutma, ilk okuma becerilerini okul öncesi eğitimi alarak hazırlıyorlar ve bu çok önemli bir şey. Hepimizin hayatında çok önemli.
İnsan kendini, Rabbini ve çevresini ilimle tanır.